Evet, olmuş. Ben galiba yine perçem keseceğim. Perçemlerimi tam sekiz aydır uzatıyorum. Perçemlerimin olmasını çok özledim. Keseceğim. Yani yapacak bir şey yok. Ama bu perçem bir bağımlılık. Hiç kesmediyseniz, hiç bulaşmadıysanız bulaşmayın. Çünkü gerçekten bu bir bağımlılık. İnsan kurtulamıyor. Yine Vileda görünüyor mu? Burada bu kadar. Şu an böyle görünüyor. Hmm, güzel ayırdım. Şöyle bir üçgen olması lazım. Ben tam beş yıldır perçem kesip uzatıyorum. Perçem kesip uzatıyorum. Bu bir bağımlılık. Bu bir problem. Bence şu kadar keseceğim. Tamam mı? Biraz yamuk yumuk oluyor. Bilerek böyle yapıyorum. Sonra yan çevirip şurayı düzlüyorum. Bakalım nasıl olmuş. Sıkıntı var. Pataküte pataküte. Şu kısım çok az oldu. Şöyle de kesebilirsiniz. Şu. Bu en ortayı biraz daha kısaltacağım. Şöyle döndürüyorum. Kesiyorum. Korkmayacağım. Allah yamuk. Arttırmam lazım. Ortayı arttıracağız. Nasıl arttıracağız? O da şöyle. Görüyor musunuz? Şu. Şuradan üçgenin en tepesinden ekleme yapıyoruz. Ki orası biraz dolsun. Bir tane bu bizim ölçü birimimiz olacak. Ona göre kesiyorum. Çok mu fark oldu bunlarla arasında? Tamam, biraz daha arttırıyorum. <laughs> Şunları da keseceğim. Çok da detaylara takılmayacaksınız. Şunları fazla aldık. Geri yerine koyacaksınız öyle. Hemen de kesmeyeceksiniz. Tamam, bu kadar yeter. Abartma.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmuş.
Değil mi?
Yaşı küçülmüş olan.
Bu da bizim imlecimiz. Buradaki imlecimiz bu. Şu. İmleç önde olacak. Ya da olmayacak. Boş ver. Şöyle keselim. sekiz aydır kesmiyorum. Biraz unutmuşum. Yalnız jilet. Biraz da içgüdüsel. Çünkü bu işler böyledir. Biraz eline de güvenmen lazım. Hissel. Önce ıslatacağım, sonra şekillendireceğim. Bunları kesmedim. Bunlar yine çıktı ama. Bunlar eski hatalı perçemlerimin uzatılmış hali. Ya bunun hatası yok. İçinden geldiği gibi keseceğim. Saçımızı açıp bakalım. Ay. Evet, olmuş. Bütünlük sağlandı. Çok yoğun bir kahkül gibi değil. Perçemimsi bir kahkül. Hatta burası yoğunlaştırılabilir bile. Ama insanın kestikçe de kesesi geliyor. Böyle bir sıkıntısı var bu işin. Nasıl yoğunlaştırıyorsunuz onu da göstereyim de. Aslında şöyle duran yerden kesin diyorlar da ben onu kesmiyorum o kadar. Sanırım şuradan. Evet bak. Eğer şunları da keserseniz bayağı yoğunlaşıyor. Beni kestireceksiniz ha. Neyse, arttırmayacağım.